Evet, frekans uzayına, yani frekans gösterimine bir alternatif olarak da durum uzay yani state space e, gösterimi var. Tahmin edebileceğiniz gibi az önce bundan önceki videolarda hep frekans uzayında işlemler yapmıştık. Burada ise zaman e, uzayında işlemler yapacağız. Tabi zaman uzayı deyince aklınıza direkt ne gelmesi lazım? Diferansiyel denklemler gelmesi lazım. Aynen de aslında diferansiyel denklemleri, yani e, çok e, yüksek dereceden olan diferansiyel denklemleri birinci dereceden oluşan diferansiyel denklemler setine düşürerek sistemleri analiz etmeye çalışacağız. Aslında bu durum, durum uzay gösterimi konusu adı altında. Şimdi bizim elimizde iki tane denklem var. Biri durum denklemi, öbürü çıkış denklemi oluyor ve bu durum denkleminde de çıkış denkleminde de aslında bir değişken var. Bu zaten sistemi tanımlayan en önemli şey. O da durum değişkeni. Tamam mı? Durum değişkeni. Şimdi durum değişkeni aslında her iki denklemde de var. Ve durum değişkeninin türeviyle oluşturduğunuz diferansiyel denklem o durum denklemini veriyor aslında. Durum değişkeni türeviyle oluşturduğunuz diferansiyel denklem ve bu durum değişkeninin bir herhangi bir sayıyla çarpılıp bir sayıdan çıkarılması veya toplanmasıyla, yani basit bir algebra operasyonuyla elde ettiğiniz denklemde çıkış denklemini veriyor. Ve siz sadece bu iki denklemi kullanarak, yani sistemi öyle bir şekilde e, göstereceğiz ki bu iki denklemi kullanarak, öyle yani denklem katsayıları diyeyim daha doğrusu, bu denklem katsayılarını kullanarak e, sistemle alakalı herhangi bir t anındaki bir elektrik devresi ya da bir sistemin mekanik devre olduğunu düşünürseniz herhangi bir t anındaki çıkışı bulabileceğiz. Herhangi bir e, değişkenin, daha doğrusu değişken demeyeyim de herhangi bir komponentin aklıma gelmedi adı. Siz sadece bu iki denklem setini kullanarak yapacağız bu işi ve burada önemli olan şey tabii durum değişkenini belirlemek. Şimdi durum değişkenini belirlerken aslında yapmanız gereken şey, yani ezber yapma, yaptırmak istemiyorum ama e, sistem, bu sistemi normalde siz kaçıncı dereceden bir diferansiyel denklemler ifade edebiliyorsunuz. Mesela örnek vermek gerekirse bir e, şeyi düşünelim. Basit bir elektrik devresini düşünelim. Şurası R, şurası L. Tamam. Bura L, bura R, şurada V olsun.
Şöyle bir I akımı aksın. Şimdi düşünün ki bizim I T'miz durum değişkeni olduğunu düşünün ve biz durum uzay şeklinde bir reprezentasyon yapmak istiyoruz bu problemde. Ne yapacağım ben? Aslında benim ilk durum denklemim ne olacak? Düşünebilecek olursanız aslında durum denklemimiz e, V T eşittir R çarpı I T artı ne? L çarpı i'nin türevi değil mi? Yani D I T bölü D T. Tamam. Neden bunun durum değişkeni olduğunu hemen yani birazdan söyleyeceğim. Yani I T'nin bizim için durum değişkeni olmasının sebebini söyleyeceğim. Şimdi ne yapmamız lazım? Bunu bir Laplace'ta bir çözelim. Çünkü daha önce çözmüştük bunu. Yani Laplace'ta nasıl çözüldüğünü. İşlemler biraz uzun sürüyor ama hızlıca yapmak gerekirse şurası V S olacak. Vakit kaybetmek de istemiyorum bunun. Zaten bildiğimiz bir şey bu aslında. R çarpı I S oldu burası. Artı bu türev olduğu için L çarpı I S çarpı S eksi I sıfır değil mi? Çünkü initial condition yani başlangıç koşulunu çıkartıyorduk türev aldığımız zaman. Türev varsa mutlaka başlangıç koşulunu bilmeniz lazım çözebilmek için denklemi. Tamam, bunu da dedik. Şimdi ne yapmamız lazım? Şurası V S artı L çarpı I sıfır eşittir R I S parantezini alayım direkt. I S parantezinde R artı L S. Tamam, buradan da I S hızlı bir şekilde yapacağım. Direkt I S'i yazıyorum. Çok uğraşmak istemiyorum. I S buradan şu geliyor gençler. I S eşittir bir bölü R, yani bir basit kesirlere ayırmanız gerekecek şu yaparken. Tabii V S'e de bir input vermişiz. O da V S bir bölü S olsun demişiz. Yani şu arkadaş U T basamak fonksiyonu, tamam mı? Şu V girilimi. Bu şekilde belirtirsek eğer bunun çıkışı şu şekilde. Bu çok vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü amacımız başka bir şey burada. Laplace sorusu çözmek değil. Eksi bir bölü e, S artı R bölü L artı I sıfır bölü S artı R bölü L. Bu arkadaşın da zaman domaininde ne olur o zaman bu? I T bir bölü R olur. bir bölü S'in dönüşümü U T. Frekansta ötelemek zamanda E üzeri eksi şeyle çarpmaktı. Eksi E üzeri eksi, yani illa eksi değil tabii, şu işarete bakmanız lazım. Eksi R bölü L T çarpı U T dedik. Artı benzer şekilde I sıfır, yani başlangıç akım değeri çarpı E üzeri eksi R bölü L T çarpı U T. Tamam. Şimdi bu herhangi bir T anındaki akımı bu şekilde bulabiliriz. Ve bu akımı bildiğimizi düşünelim. Bu akımı bildiğimizi düşünelim. Mesela herhangi bir çıkış değerini bulmak istiyorsunuz. Değil mi? Ne bulmak istiyorsun mesela? Sen ee, mesela direncin üzerindeki gerilimi bulmak istiyorsun. Şu arkadaşı bulmak istiyorsun. Ne yapman lazım? V R dersem ona, direncin üzerindeki gerilim T anındaki V R, ne yapmam gerek? I T ile e, şeyi çarpacağım. Sadece R'yi çarpacağım ki onu da biliyorum zaten. Tamam. Bu kadar basit. Eğer ben durum değişkenini biliyorsam bobinin üzerinden akan e, akımı da e, bulabilirim. Değil mi? Yani buradan çıkarmanız gereken aslında şu. Eğer ben bir durum uzay değişkeni, daha doğrusu durum uzay gösteriminde durum değişkeniyle beraber oluşturduğum şu iki denklem, mesela birincisi, birinci denklemim şu denklem oluyor. Tam birinci denklemim şu denklem. Tabi bunu matris formatında yazınca daha güzel anlayacaksınız. Birinci denklem bu denklem. İkinci denklemde mesela şu olsun. Yani çıkış denklemi, siz şu arkadaşın üzerindeki gerilimi aradığınızı düşünün. Bakın bu da sadece aslında sizin durum değişkeniniz I T ise onun türeviyle oluşturduğunuz denklem size şeyi veriyor. Aslında e, neydi? Durum denklemini veriyordu ve bu durum değişkeninin bir e, basit katsayılarla çarpıp bölünmesi, işte toplanması, çıkarması, yani şu formatta yazdığımız herhangi bir komponent üzerindeki akım ya da gerilimi veren denklem de çıkış denklemi oluyordu. O da şu arkadaş. Tamam. Bununla siz herhangi bir sistem üzerindeki değişkenin işte gerilimini, şeyini şu iki denklemi kullanarak bulabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi bu biraz havada kalmış olabilir bu video. Şimdi bir sonraki videoda birazcık daha güzel R L C devresini yapıp daha kolay anlamanızı sağlamaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere.